İnşallah olabilirsek. Abone olan herkese şu şimdiden çok teşekkür ederim. Yayına gelir gelmez abone olan herkese çok teşekkür ederim. Sizler de daha fazla bu tarz içerikler için, bu tarz yayınlar için yayınlar için kanalıma abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. En son attığım short videosu izlemeyen varsa da kanalıma gidip oradan short videomu izle, izleyebilir. İyi seyirler arkadaşlar. Şu an Surge oynayacağım. İleride ileride değiştiririm. Birkaç maç atayım sonra değiştiririm karakterimi. Surge'le iyi oynadığım için Surge seçtim yani. Sıkıntı yok. Şöyle ki gidelim bir dakika, şöyle düzeltelim. Suyu keseyim önce. Hep bu arada yeni gelen arkadaşlar, sizler de bana destek olmak için krallar. Krallar bana destek olmak için kanalıma abone olun, like atın ki güzel güzel videoları kaçırmayın arkadaşlar. Sizlerden ricam yani bu. Bana destek olun. Kanalıma abone olun ki arkadaşlar siz, bu tarz içerikler daha fazla gelsin. Bu arada hastalığı yavaş yavaş atlatıyorum. İnşallah daha iyi olacağım. Sizler de kendinize çok dikkat edin ki hasta olmayın arkadaşlar. Chat. İnşallah hasta olmazsınız diye umut ediyorum. Başka bir şey demiyorum. İyi seyirler. Burada bir iyisi vardı. Allah kahretsin ya. O kadar yüksek vurabiliyorum. Adam orada olduğu yerde artık kupa aldı. Durduk yere birinci oldu adam. Yine iyi ilerledik diye düşünüyorum yani. Kanında var kimin? Bu arada chat yorumlara yazarsanız sevinirim. İyiyim Neymar baba, hoş geldin kankam. Hoş geldin Neymar baba. İyi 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 Joker B S, iyiyim. Sen nasılsın, iyi misin? Kanka vallahi hastaydım, onun için o birkaç günden bellidir yayına, yayına, yayına giremiyorum. Doğru düzgün video atamıyordum. Ondan hasta, hastayım diye yayına giremiyordum kanka. Seni sormalı, sen nasılsın, iyi misin? Sanki ben seni bilmiyorum onu. Böyle seni öyle keserim işte kanka. Geçmiş olsun Joker'cim kanka, dikkat et kendine. Gerçekten çok kötü ya. Gerçekten çok kötü ya bu. Hastalık çok kötü. Allah kimsenin başına vermesin diyeyim ya. Grip. İyi ettin kanka, iyi ettin. Ben gelemedim kanka, ben çalıştığım için sürekli. Ben çalıştığım için sürekli kanka e, yayın yapamıyorum, bir şey de yapamıyorum.
Allah kahretsin. Aynen kanka ya, gerçekten çok kötü. Halsizlik artı ben de kanka e, ben doktora gitmiştim. Dün, dün, dün doktora gittim kanka. Benim boğazımda enfeksiyon varmış kanka, ondan çok kötüydüm. E, Sizlerin de yorumlara bir geçmiş olsun dediklerini isterim arkadaşlar. Ş- şimdiden yayınımı beğenen herkese çok teşekkür ederim. Yayını beğenelim arkadaşlar. Bir geçmiş olsun yazarsanız sevinirim arkadaşlar bu arada. Bir geçmiş olsun yazalım. Bir de like atalım. Bir de abone olalım. Başka bir şey istemiyorum sizlerden. Eyvallah Joker'cim. Eyvallah kankam. Teşekkür ederim. Kanka keşke ve ka- kanka e, eğer çıkmadıysan bir like atsan çok sevinirim e, Joker'cim kankam be. Bir like atsan güzel olur aslında. E, abonesin değil mi sen kanka? Eyvallah kankam. Sana sana iyi işler dilerim o zaman. Bu arada kanka bu iki yüz abone yayını. iki yüz ol, iki yüz abone olmaya çalışıyorum. Abone olmayan herkes varsa, abone olmayan kim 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 varsa abone olsun herkes, çünkü iki yüz abone olmaya çalışıyorum. Ya bak işte benim üstüme niye oynuyorsun sen? Ya sen benim üstüme niye oynuyorsun he? He? Gerizekalı diyelim ve gerizekalı diyelim ve yayınımıza devam edelim arkadaşlar. Bugün kendimi çok iyi hissediyorum. İnşallah daha da iyi olurum diye tahmin ediyorum. Bu hesap benim en küçük hesaplarımdan bir tanesi. Onunla oynayayım dedim. Bu maçta onunla oynayayım. Birkaç maç atalım. Ondan sonra diğer kendi orijinal hesabıma geçerim. Oradan devam ederim. Bu arada Joker B S gibi yayına girer girmez bir like atıp bir like atan, yorum yapan herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanka ben sana o yükü verir miyim? Sence de adam bana nasıl öyle değdiriyor ya? Allah kahretsin seni be. Kanka Allah git ya. Git oğlum, git git.
Geri zekalı git diyorum sana. Bu arada Trank var. Sinir oldum ya Trank'a. Gerçekten çok sinir oldum. Gel gel Trank. Bu arada yeni gelen arkadaşlar gelmiyorlar da neyse diyelim ya. Neden böyle oldu acaba etiketleri? Artık etiket değiştirmeyeceğim. Yayındaki etiket ayrı kalacak. Çünkü kitleye önerilmiyorum, anladınız mı? Trank da benim üstüme oynayacak. Şimdi oradaki Mendy üstüme oynayacak. üç kişi sürekli üstüme oynuyorlar. Bak şimdi. Ulti bot boş attı gerizekalı diyelim biz ona.